Sayın seyirciler, İNÜHABER Merkezi'ne hoş geldiniz. Arapgir Postası imtiyaz sahibi Kamuran Sezer ve Vuslat T V imtiyaz sahibi Selahattin Bayrak ile Vuslat T V spikeri Beril Dane Çuhacı, İnönü Üniversitesi İletişim Fakültesini ziyaret ederek uygulama birimlerini gezdi.
Arapgir Postası imtiyaz sahibi Kamuran Sezer ve Vuslat T V imtiyaz sahibi Selahattin Bayrak ile Vuslat T V spikeri Beril Dane Çuhacı, İnönü Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ahmet Yatkın'ı makamında ziyaret etti. Arapgir Postası imtiyaz sahibi Kamuran Sezer'in Dekan Profesör Doktor Ahmet Yatkın'ı ziyareti sırasında Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Mevlüt Akyol, Gazetecilik Bölüm Başkanı Doçent Doktor Eylem Şentürk Kara ve Radyo, Televizyon ve Sinema Bölüm Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Ersin Aycan da hazır bulundu. Arapgir Postası'nın tarihi ve işleyişi hakkında bilgi veren Kamuran Sezer, dekanlık makamı ziyaretinden sonra İletişim Fakültesi uygulama birimleri olan İNÜ Haber Merkezi, İNÜ T V ve Ajans İletişimi gezerek bilgi aldı.
Burada da işte bilgisayar, ajanstaki birkaç bilgisayar bu iş için var. Yine büyük laboratuvarlarımız da var. Orada dersleri görüp burada uygulama sağlıyorlar.
Arapgir Postası'nın ardından Vuslat T V imtiyaz sahibi Selahattin Bayrak ile Vuslat T V spikeri Beril Dane Çuhacı da İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ahmet Yatkın'ı makamında ziyaret etti. Ziyaret esnasında Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Mevlüt Akyol, Gazetecilik Bölüm Başkanı Doçent Doktor Eylem Şentürk Kara, Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Ersin Aycan da hazır bulundu. İletişim Fakültesi'nin yerel basınla olan ilişkilerinin geliştirilmesi hususunda fikir alışverişinde bulunan ziyarette Selahattin Bayrak, yerel medyanın eksikliklerinden bahsetti. Selahattin Bayrak ve Beril Dane Çuhacı, dekanlık makamını ziyaret ettikten sonra İNÜ Haber Merkezi, İNÜ T V ve Ajans İletişimi gezerek İletişim Fakültesi uygulama birimleriyle ilgili bilgi aldı.
Üniversitenin haberlerini burada öğrencilerimiz veriyorlar. Birlikte onları kontrol ediyoruz. Ee, aynı zamanda televizyonumuz kuruldu. Televizyonumuzda da bir haber bülteni yapıyoruz. Bu şekilde burada teoride öğrendiklerini pratiğe dökmeye çalışıyoruz. Evet.
Arapgir Postası ve Vuslat T V'nin İletişim Fakültesi ziyareti toplu fotoğraf çekimiyle son buldu.